Selamünaleyküm. Abi rahatsız etmiyorum inşallah.
Yok abi.
Benim ismim Durmuş.
Ramazan.
Taner.
Akif.
Slovenya'da burada ne yapıyorsunuz?
9 saat 11 saat yatacağız, ondan sonra çıkacağız, devam edeceğiz yolumuza.
Sizin isim soy isim neydi abi?
Akif Güner.
Bu ara arkadaşlar kaynanam beni sevmiyor galiba. Hep bitmiş yemeklere denk geliyorum. Ne yediniz, ne içtiniz?
Çay içtik burada.
Ha sade çay içtiniz.
Çay, peynir, ekmek, kahvaltı yaptık.
Yemek saatimize daha 2 saat var.
2 saat.
Sen yemek yapmasından anlıyor musun?
Yapıyoruz elimizden geldiğince. Allah ne verdiyse onu yapıyoruz, yiyoruz işte.
Yengenin yemeklerine benziyor mu?
Vallahi ben ondan daha iyi yapıyorum yani.
Hadi canım.
Bence de yani.
Bak şimdi Taner, bu iddialı bir söz oldu. Bak yarın eve gideceksin.
Benim için yok problem.
İzlerse yenge ne yapacak?
İyi izlesin, problem yok.
Sen yengeden iyi yemek yapıyor musun Ramazan abi?
Yapamam abi. <laughs> O daha güzel yemek, şimdi doğruya doğru konuşalım yani. Dışarıda değil ya ama tabii ki karnımızı doyuyoruz yani. Yemek aç kalmıyoruz.
İşi sağlama bağladı bak.
Yok.
Sağlam ama.
Sen gençsin daha.
Benim için yok problem.
Yok.
Ramazan abi tecrübe yok biraz. Ondan herhalde hemen yaşadığın yolculuktaki iyi bir anını anlatır mısın?
Olabilir.
Yani.
Abi hep stres bizim işimiz ya. Gümrüklü mal var, tehlikeli madde, malzeme var içinde, çalınır, risk var. Arabanın başında durmak zorundasın.
Hiç hırsızlık yaşadın mı?
Yaşamadım abi, vallahi göstermedim ya.
Ben yaşadım Fransa'da.
Sen yaşadın mı?
Çadırı 1 metreye 1 metre kesti. İçerideki işine yaramadı. Çünkü onlar yükte hafif, pahada ağır şeyler arıyorlar. Elektronik eşyalar, cep telefonları, öyle şeyler. Ben de vardı fındık, ilaçlı fındık. Alıp ne yapacak adam ilaçlı fındığı?
Yani.
Kesti çadırımı gitti, mühürünü kopartır, dolabını soyar. Her şey olur yani, şoförün başına her şey gelir.
Kaç yıllık bu meslektesiniz?
Ben 25 yılımı doldurdum işte.
Peki iyi anın oldu mu?
Burada yok. Akşam biz Avusturya'ya atlayacağız diye ömrümüzden 5 sene gitti.
Atlama ya.
Korkudan. Bir BHG alsa seni, bir polis kontrole çekse seni, hiç yazması Tako'dan 1500 yazar, Dozvala'dan 1500 yazar, 3000 euro. Gitti.
Çok kural var değil mi Avrupa'da?
Avrupa'da kural çok mu? Yani haddinden fazla. Kurala uyarsan sıkıntı yok. Gitsen yol yasağı var, orada seni durdurup ceza yazacak. Yani Avrupa öyle bitik.
Çok karamsar bir şeymiştin abi ya.
Bitik, bitik Avrupa.
Korkmaya başladım ben. Ne yaptın?
Avrupa bitik abi.
Taner öyle mi ya?
Öyle anlattıkları gerçekten doğru yani.
Sen kaç yıllık bu meslektesin Taner?
Ben 7 senedir bu meslekteyim.
Kamyoncuların, tırcıların muhabbeti güzel olur. Hikaye falan anlatıyor musunuz?
Abi %90'ı palavradır. %90'ı yalandır, %10'u gerçektir. 10 dakika konuşursun doğruları biter. Ondan sonra birbirimize bakar dururuz böyle. Başlıyoruz, o oradan atıyor işte beni polis durdurduydu da zor kaçtım elinden de bilmem ne de. İşte orada BG yakalayacaktı kaçtım dodola, hep yalan, hep yalan yani.
Doğru diyor abi, doğru diyor arkadaşlar.
Sen de palavra atıyor musun?
<laughs> Yok ya, ne yapalım.
E ben şimdi hangisine inanayım? Şimdi bizimkiler gerçek mi?
Diyorum bak.
Arkadaşlar bu konuştuğumuz muhabbetin %90'ı yalan değil bizimkinin.
Şoförler arasında konuşulan.
He, şoförler arasında konuşulanların %90'ı yalan. Bak bizim bu muhabbetin %99'u doğru. Doğru mu abi?
Doğru. Bak şimdi hiçbir mesela ev kadını bir şoförün yapmış olduğu yemeği yapamaz. Anlatabiliyor muyum? Onlar standarttır. Değişmez onların yaptığı yemekler. Ama biz ne diyeyim, soğan kabuğundan 5 çeşit yemek <laughs> yaparız yani.
Nerelisin?
Ben aslen Trabzonluyum, Çaykaralıyım.
Balıkesir.
Düzceli.
Biz.
Peki yaşadığın unutamayacağın kötü bir anın var mı?
Rusya'da bir kaza yapmıştım, onu hiç unutamam. Gemiyle getirmişlerdi beni oradan geri gelirken. Yani bayağı bir kolum, bacağım, sağım solum kırılmıştı.
Çok geçmiş olsun.
Onu hiç unutamam yani. Öldüm dediydim ya. Bir sefer de Ağrı Diyadin'de arabanın hava sistemi dondu. Eski araba, ben de sistemi biliyorum. İşte bir yerlerini söküp alkol döktüm açması için. Aşağıdan da söktüm ki buzu gelsin diye. Pürmüzü de yaktım, elime aldım böyle. O boruya tuttum böyle. Buz tutan boruya. O sıcaklık, o buzu atıp peşinden alkolü verince elimde de ateş yanıyor ya. Hem tüpün içi alkol dolu hem borunun içi alkol dolu.
Eyvah eyvah.
Bir gümledi. <laughs> Beni <laughs> 6 ay beni kimse tanıyamadı.
Gülerek anlatıyorsun ama.
Ne saç kaldı ne bıyık ne hiçbir şey yok. Hiçbir şey. 6 ay yattım hastanede.
Geçmiş olsun.
Yandı her tarafım.
Abi kaza yaptım ben. Arabanın üstünden araba düşürdüm şapkanın üzerinden. Otoçekerde. Ölüm hani diyorlar ya insanın gözünün önünde şeritte geçiyor, geçiyor evet.
Ne düşündün o an?
Abi ne düşündüm? Bir kızım vardı. O zaman daha 4 yaşındaydı. Film şeridi gibi onu göremeyeceğim diye korktum. Araba tabii üzerine düşündü, ters döndü. Vurduk. Lastikler üzerine geldi. Yani o an çok kötü. Hani insan diyor ki geçemiyor. Aynı iki koltuğun arasında böyle hem arkaya geçiyorsun hem öne geçiyorsun. Cam açamıyorsun. Açılmıyor. Sıkıştı kaldı. Sonra bir cam patlamıştı. Çıkılma oradan ama işte kızımı göremeyeceğim diye çok o zaman korktum yani. Ölüm yani film şeridi gibi insanın gözünün önünden geçiyor.
Ölümle burun buruna gel.
Bu, yaşıyorsun ya bunu. Yaşadım yani.
Arkadaşlar bu şoförlük mesleğinin yolların en büyük tehlikesi kaza zaten.
Bir tane kimse diyemez ki tek bir tane şoför 35 sene şoförlük yaptı da yatağında huzur içinde öldü diyemez. Şoförlüğün cilvesidir bu. Ya direksiyonda ölürsün, ya yoldan karşıdan karşıya geçerken ölürsün, ya yatağına yatarsın akşam sabah kalkamazsın ölürsün. Bu meslekte normal ölen insan yok yani.
Böyle.
Ya bu yollar bize hiç iyi anı bırakmıyor zaten. Hep kötü anılarla burada yaşıyor.
Kaza yaptın mı hiç?
Kazada yaptık, elimizi yüzümüzü de yaktık aynı bu şekilde dolapta. Yani arabamızdan mülteci de çıktı. Bin bir türlü stres, bin bir türlü darbe yiyoruz yani bu yollar.
Peki buradan tır şoförlerine veya bu meslekte yeni olanlara veya yurt dışında yeni çalışacaklara ne tavsiye edersiniz?
Başka bir şey yok.
Takosunu uygulasın, ben o kadar söylüyorum. Bizim tek güvencemiz şu arabanın içerisindeki o küçük kutu. Başka bir hayat garantimiz yok yani. Hiçbir şey yok. Tek o kutu.
Senin tavsiyen abi?
Doğrudur abi. Hep arkadaşa katılıyorum. Yani biz
Bu mesleği seçmek isteyenlere ne diyorsun?
Bekarsa seçebilir.
dikkat etsin. Dikkat etsin abi. Dikkat.
Bekarsa seçebilir. Bekarsa. Ha, evliyse aptallık yapar yani. Aptal olur yani. Ben 25 senelik şoförüm, 30 senelik evliyim. Çocuklar 5 tane 4 tane çocuk var. Ne zaman büyüdüler, ne zaman okula başladılar okulu bilmiyorum yani. 2 ay oldu benim evden çıkalı. 60 gündür ben yoldayım. 4. dorseyi yaptık, geri dönüyoruz. Adam arıyor. Kaptan takılmadan gel ha, sakın ama kapıda dorse var, geri dönecek. Adam demiyor ki ya karıyı özledin mi? Çocukları özledin mi? Ananı babanı özledin mi diye soran yok. Dorse var kaptan, geri döneceksin ha.
Gümrükten dorseyi alıp geri gidiyor.
Geri döneceksin ha diyor sana. Niye?
Eve uğramadan.
Yok abi, ne evi ya, ev ne? Oteli bile daha çok sık kullanıyoruz yani. Eve 2 ayda bir, 3 ayda bir gidersek çamaşırlar da getirmiyoruz giderken. Karı kızar çünkü. 2 aydır gelmiyor. Niye bunları getirdin? Git nerede yıkadın?
Sen şimdi senin kaç çocuk var Taner?
Diyor.
Benim bir tane var. Bir tane kızım var 3 yaşında.
Senin Söyleyecek bir şeyin var mı şoför arkadaşlara tavsiye?
Yani arkadaşlar bu yola gelirken iyi düşünsünler, iyi taşınsınlar. Biz bir hata yaptık. Devamı da bu koltuğa oturduğun zaman geliyor zaten. O koltuktan ayıramıyorsunuz kendinizi. Sürekli direksiyon sallamak istiyorsunuz yani. İsteseniz de bırakamıyorsunuz bu mesleği.
Senin adın, isminiz ne?
Durmuş.
Durmuş abi. Bu insanlar bu işi zorunluluktan yapıyor yani. Çünkü Türkiye şartlarında bugün 5 milyar asgari ücretten 3-4 tane çocuğu olan adam bir de evde kirada olduğunu düşün. Nasıl geçinecek? Geçinme şansı yok. Eskiler demiyorum. Eskiler bu işi çekirdekten yetişip babadan öğrenip yapanlar. Ama sonradan gelenler hep mecburiyetten, hep maddi sıkıntıdan. Onun için geliyor buraya. İnan ki başka bu işin sevilecek bir yanı yok.
Keyfinden yapmıyor kimse.
Özenilecek bir tarafı yok. Bu iş dünyanın en son yapılacak işidir. Ama şu arabanın tekeri dursun, dünya durur.
Evet.
Yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Doğru. Doğru.
Hep zorunluluktan. 2022 model 2,5 trilyonluk arabayı altına veriyor adam. Yola gönderiyor seni. Polise 10 euro verdim diyor. Oo, nasıl verdin ya? Olur mu öyle şey? Ya 2,5 milyarı güvenip trilyonu veriyorsun. 10 euroya güvenemiyorsun. Ya bu iş bu kadar adi bir iş yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim Durmuş abi.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, yeni muhabbetlerde görüşmek üzere efendim, şimdilik hoşça kalın.